Merhaba arkadaşlar, Samet Hoca ile Kimya Dersleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız gelişmelerden faydalanabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, 2020-2021 eğitim öğretim yılı 12. sınıf seçmeli kimya dersi 1. dönem 1. yazılısıyla tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Basit bir düzeyde kimya sınavı hazırladım. Bu soruları bugün çözmeye başlayacağız. İlk olarak birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk soruda diyor ki aşağıda altı çizili elementlerin yükseltgenme basamaklarını bulunuz diyor. Yükseltgenme basamağı eğer bileşiklerde buluyorsam arkadaşlar, bileşiklerde yükseltgenme basamağı toplamı sıfıra eşit olacak. Biz tek tek bunların yükseltgenme basamaklarını bilmemiz gerekiyor. Oksijen eksi 2'dir arkadaşlar. Eksi 2, 4 çarpı eksi 2, eksi 8. 11. sınıfta da görmüştünüz bunları. Hidrojen artı 1, 2 tane hidrojen var. O zaman ne olur burası? Artı 2 olur. Buna ne kaldı arkadaşlar? Toplam 0 olması için buraya artı 6 kaldı. İlki artı 6 şeklinde yapabiliriz. İkincisi, şöyle biraz incelteyim rengi. Diğeri oksijen arkadaşlar eksi 2 yükseltgenme basamağı alır. Burası eksi 8 olur. Buna x diyelim isterseniz. Sodyum 1A grubu olduğu için artı 1, artı 1, artı x, artı eksi 8 eşittir 0'dır arkadaşlar. Şurası artı 1. Şöyle yapalım. O zaman x buradan arkadaşlar artı 7 olarak karşımıza çıkar. Burada da direkt toplayabilirdiniz. Şimdi burası artık kök. Köklerde yükseltgenme basamağı kökün yüküne eşittir. Oksijen eksi 2. 4 tanesi eksi 8. Şuna da x diyelim arkadaşlar. X eksi 8 eşittir eksi 3 olacak. Buradan x eşittir artı 5 olarak bulunur. Diğerinde oksijen eksi 2, eksi 6. Magnezyum 2A grubu olduğu için artı 2. Bunun toplamı 0 olacak bileşik olduğu için artı 2 artı eksi 6, bunların toplamı eksi 4 yapar. O zaman toplam 0 olması için artı 4 kaldı arkadaşlar. Burası karbon artı 4 yükseltgenme basamağına sahip. Burada oksijeni sormuş. Direkt gidip eksi 2 demeyin arkadaşlar. Farklı bir şey olabilir ki farklı bir şey burada. Potasyum 1A grubu olduğu için artı 1 alkali metaldir. İki tanesi artı 2. Bunun oksijenin bir tanesine x diyelim, iki tanesi 2x olur. Bu bileşik olduğu için toplam yük sıfırdır. Artı 2 artı 2x eşittir sıfırdır. X buradan eksi 1 olarak çıkar. Yani peroksit bileşiğidir diyebiliriz. Vakit kaybetmeden ikinci soruya gelelim. İkinci soruda tepkimelerde yükseltgen ve indirgen maddeleri bulunuz. Diyor ki yükseltgen ve indirgen. Arkadaşlar yükseltgen madde indirgenen madde.
Değil mi? İndirgenen madde eşittir yükseltgen. İndirgen madde de eşittir yükseltgenen madde. Aslında bunları soruyor. Şimdi tepkimede eğer elektron verdiyse yükseltgenen maddedir. Elektron aldıysa indirgenen maddedir. O zaman elektron alan madde indirgenen madde ise kendisi yükseltgendir. Şimdi bakacağız. Tek tek kontrol edelim. Elementlerin yükseltgenme basamağı sıfırdır. Sıfırı yazdık magnezyuma. Oksijen eksi 2. 3 tanesi eksi 6. Hidrojen artı 1. Azota ne kaldı? Toplam 0 olması için artı 5 kaldı. Buraya geldim. Buraya geldiğimde magnezyum şu 2 nereden gelmiş arkadaşlar? Buradan gelmiş. Artı 2. Burası da nitrat olduğu için oksijen eksi 2. 3 tanesi eksi 6. Buraya ne kaldı? Artı 5 kaldı. Burası da toplamı zaten eksi 1'dir. 2 çarpı eksi 1 eksi 2 yapar. Burası da artı 2. Hidrojen element olduğu için 0'dır. Şimdi bu tepkimede neler değişmiş? Neler değişmiş arkadaşlar? 1. Magnezyum ne yapmış? 2 tane elektron, 2 elektron verdi. Değil mi? Magnezyum 2 elektron vermiş. Azot artı 5'ten, pardon azot değil burada, hidrojen. Hidrojen artı 1'den 0'a gitmiş. Bir tane hidrojen, bir tane elektron, bir elektron aldı. Bu da indirgendi. İndirgendi, bu da yükseltgendi arkadaşlar. O zaman burada magnezyum yükseltgenen madde ise indirgen madde magnezyumdur. İndirgen madde magnezyum. Yükseltgen madde indirgenen madde. İndirgenen madde de hidrojen, burada dikkat ediyorsanız. HNO3'teki hidrojen arkadaşlar. O da yükseltgen maddedir. Diğerine bakalım. Şurada alt tarafına yazayım. Farklı rengi kullanayım. Burada flor zaten eksi olarak verilmiş. Eksi 1'den nereye gitmiş? Sıfıra. Değil mi? Element halde olduğu için. Klor da burada sıfır. O zaman klor da buradan sıfırdan eksi 1'e gitmiş. O zaman flor eksiden sıfıra gittiyse elektron almış mı vermiş mi? Şöyle yapalım. Eksiden sıfıra gittiyse elektron vermiş demektir, değil mi? Yani elektron aldığı elektronu nötr hale geçerek vermiştir. O zaman flor elektron verdi. Klor ise ne yaptı? Bir elektron almış ama iki tane klor olduğu için iki tane elektron, iki flor olduğu için iki elektron. Yani şuralara 2 yazabiliriz. Flor da elektron aldı diyelim. Kaç elektron aldı? İki tane elektron alma olayı oldu. Flor demek ki burada indirgen madde yükseltgenen maddedir. Yükseltgenen madde elektron verendir. O zaman flor eksi burada indirgen maddedir. Yükseltgen madde elektron alan maddedir. Elektron alan madde klor 2'dir. Burada da bunları da yazdık arkadaşlar.
Gelelim aşağıdaki redoks tepkimesini yarı reaksiyon yöntemi ile denkleştiriniz. Denkleştirme arkadaşlar birkaç aşamada yapılır. Öncelikle yükseltgenme basamaklarını bulmamız gerekiyor. Element halde olduğu için karbonun yükseltgenme basamağı 0. Oksijen eksi 2. Burası eksi 8. Hidrojen artı 1. 2 tanesi artı 2. Toplam 0 olacak. Kükürde artı 6 kaldı. Bakın topladım 0 oldu. Gelelim buraya. Oksijen eksi 2. Burası eksi 4. Karbona toplam 0 olması için artı 4 kaldı. Oksijen eksi 2. Buraya çiziyorum. Eksi 4 oksijen. Kükürde toplam 0 olması için artı 4 kaldı. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1, iki tanesi artı 2, zaten toplayın 0 oldu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi şunu yapacağız. Burada yükseltgenme basamaklarını bulduk. İndirgenen ve yükseltgenen maddeleri tespit edeceğim. Yani yükseltgenme basamağı değişenler. Karbon 0'dan 4'e gitmiş değil mi? Değişmiş. Ne yapmış? 4 elektron verdi. Ne oldu? Yükseltgendi arkadaşlar. Yükseltgendi. Bunu bu şekilde yazıyorum. Kükürt. Kükürt de artı 6'dan artı 4'e gitmiş. O zaman kükürdün bir tanesi de 2 elektron aldı. İndirgendi. Değil mi? İndirgenen madde de kükürt burada. Şimdi yarı reaksiyonları yazacağım. İlk olarak yükseltgenme yarı tepkimesini yazalım. Sonra indirgenme yarı tepkimesini yazalım. Yükseltgenme yarı tepkimesi karbon. 4 tane elektron vermiş. Karbon neye dönüştü? Karbondioksit oldu. Burada karbon artı 4 ya, onun hepsini yazabilirsiniz. 4 elektron verdi. Bakın verilen elektronları yazdım. Diğerinde H2SO4. Onu yazdım. H2SO4 dedik ki kükürt artı 6 idi burası arkadaşlar. Artı 4'e gitti. Nerede gitti? SO2'de. Burası da artı 4 arkadaşlar. Kaç elektron var burada? Nedir arkadaşlar? 2 elektron aldı. Ben şurasını şöyle sileyim. Şu başa yazalım o kısmı. Hesap etmedik. İndirgenme yarı tepkimesi şöyle yapalım. Buraya da 2 elektron aldığını gösterelim. Şimdi bu tepkimelerde toplayacağım ama tepkimeleri, elektronları yok etmem gerekiyor. Nasıl yok ederim? 4, 2. O zaman bu kısmı 2 ile çarparsak şöyle olacaktır. Burası 2 oldu. Burası 2 oldu. Şurası da şöyle çiziyorum 4 oldu. Elektronlar artık topladığımda gitti. Ne yazacağım? Karbon artı 2 tane H2SO4. Daha sonra karbondioksiti yazdım. Daha sonra da 2 tane SO2'yi yazdım. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Şununla işlem yapmadım. Bunu da getirip direkt aşağıya yazıyorum. H2O bitti mi? Bitmedi. En son neyi denkleştireceğim? Suyu arkadaşlar. Yani hidrojen ve oksijeni. Büyük ihtimal diğerleri olmuştur. Karbon bir tane, bir tane. Kükürt iki tane, bakın 2. Burada da 2 tane. Hidrojen 2 çarpı 1, 2. O zaman oksijen burada 2 çarpı 4, 8. Pardon, şurası 2 çarpı 2, 4 hidrojen değil mi? O zaman şuraya 4 olması için 2 ile çarptım. Oksijenleri bir sayalım. Şurada oksijen 8 tane var. 2 tane burada var. Şurada da 4 tane var. Burada 2 tane var. Topladım 2, 4, 2. Toplam 8. Burada da 8 tane vardı. Burada da 8 tane var. Denklemimizi denkleştirmiş olduk. Diğer soruya gelelim. Diğer soruda bir elektrokimyasal hücre sorusu. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda şöyle yapıyoruz. İlk olarak bizim yarı tepkimelerimiz ne olarak verilmiş? Yarı tepkimeler gümüşün indirgenmesi, kalsiyumun indirgenmesi. İkisi de indirgenme değil mi? O zaman büyük olan indirgenecektir arkadaşlar. Büyük olan kim? 0,80 volt. Bu eksi 2,80 volt. O zaman şöyle yapıyoruz. İlk olarak burada gümüş indirgenen madde olacağı için gümüş indirgenme yarı tepkimesi. Bunu da ters çevirmem gerekiyor. Çünkü yükseltgenme yarı tepkimesi olarak yazmam gerekiyor. Yükseltgenme yazmam için ters çevireceğim. Ters çevirdiğimde kalsiyum, şöyle yapıyorum. Kalsiyum artı 2 artı 2 elektron. Ters çevirdim. Bununla işim kalmadı artık. Buradaki E0 yani elektriksel gerilimi de 2,80 volt olarak yazarız. Şimdi şunu ve şunu kullanacağım artık. Bunu da yükseltgenme cinsinden yazdım. Ama pilde neler olur bir bakalım arkadaşlar. İlk olarak kalsiyum burada kalsiyum artı 2'ye dönüşecekmiş. Yani buradaki kalsiyum metalinin kütlesi zamanla azalacak. Kalsiyum kalsiyum artı 2'ye dönüşecek. Burası yükseltgenme yarı tepkimesi olduğu yer. Burası da indirgenme yarı tepkimesi. Yükseltgenmenin olduğu yer arkadaşlar veya şöyle düşünün. İnka. Bunu unutmayın arkadaşlar. İndirgenme katotta olur. O zaman burası katot yarı tepkimesi, burası anot yarı tepkimesi. Yani buradaki elektrotlar anot ve katot şeklinde söyleyeceğiz. Neler oluyor? Buradaki elektrodun kütlesi zamanla azalırken buradaki elektrodun kütlesi zamanla artacaktır. Üzerine birikme olacaktır. Çünkü gümüş iyonları gümüş metaline dönüşüyor. Anot elektroda hemen gelelim. Anot elektrodumuz kimdir arkadaşlar? Kalsiyum elektrodumuz. Burası anot elektrot. Katot elektrodumuz da gümüş elektrot olur burada. Bunu da belirledik. Pil gerilimi. Pil gerilimini bulurken şu anot ve katottakileri toplarsanız pil gerilimi ortaya çıkar. 0,80 artı 2,80 eşittir 3,60.
60 volt olarak çıkar. Elektronlar dış devrede. Şimdi arkadaşlar elektronlar, bunu da unutmayın, akar diyelim. Yani unutuluyor. Akar. Anottan katota. Elektronlar akar arkadaşlar. Anottan katota. Anot, katot. Elektronlar buraya. Peki elektrik akımı nereden? Elektrik akımı da elektronların tersi yönünde olur. O zaman elektronlar dış devrede kalsiyum elektrottan nereye? Gümüş elektroda doğru akar. Akım da bunun tam tersi. Bu da gümüşten kalsiyuma doğru hareket eder. Tuz köprüsünde anyonlar anota arkadaşlar. Anot kimdi? Kalsiyum. Kalsiyum elektroda. Katyonlar katota. Bu da gümüş elektrot şeklinde söyleyebiliriz. Kalsiyum elektrodun kütlesi bakın zamanla azalacak demiştik. Çünkü yükseltgeniyor. Bu azalır. Gümüş artı 2 iyon derişimi. Şimdi burada gümüş artı 2, gümüş artı iyonları gümüş katısına dönüşüyor değil mi? Şuradaki tepkimede bunu görüyorum. O zaman gümüş iyonları katıya dönüşüyorsa burada birikme söz konusu olur. Derişim zamanla azalacaktır. Azalır diyelim. Gümüş artı bulunan kaba bir aynı hacimde saf su eklenirse. Saf su eklenirse ben şimdi bu tepkimeyi toplayayım arkadaşlar. Topladığımı yazayım ama toplamak için şunu 2 ile çarpmam lazım. Elektronları yok etmem gerekiyor. 2 tane gümüş artı artı kalsiyum. Şöyle denge tepkimesi. 2 tane gümüş katısı. Pilin net tepkimesini yazıyorum bu arada. Artı kalsiyum artı 2 mi yazacağım? Evet, artı 2 yazacağım. Burada gümüş indirgeniyor, kalsiyum yükseltgeniyor. Bunların E0 değeri arkadaşlar, E0 eşittir 3,60 volttur. Şimdi burada arkadaşlar eğer dengedeki bir tepkime geri doğru gidiyorsa pil gerilimi azalır. İleri doğru gidiyorsa pil gerilimi artar diyeceğiz. Şimdi ben burada gümüş artı bulunan kaba aynı hacimde saf su eklersem derişimini azaltırım. Nasıl azaltırım? Gümüş artı iyonlarının derişimi azaldı. Derişim azalırsa Le Chatelier prensibinde onu arttırma yönü tepkime geriye doğru gider. Çünkü o bir miktar artması gerekir dengedeki tepkime için. Artacağı için gümüş artı iyon derişimleri zamanla artar ama tepkimeye geriye gider. Pil gerilimi bakın geriye giden her şeyde azalır. Şuraya azalır demek gerekir. Peki kalsiyum artı 2 bulunan kaba kalsiyum nitrat ilave ettim. Kalsiyum nitrat ilave edersem ben arkadaşlar ne olur? Kalsiyum iyon derişimini arttırırım. Bunu arttırırsam tepkime yeniden geriye gider arkadaşlar. Çünkü bu derişim arttı. Bunu azaltmanın yönü geri gitmektir. Yine geri gittiği için azalır diyebiliriz pil gerilimi.
Evet arkadaşlar. Pil gerilimini etki eden faktörlerden de bahsetmiş olduk aslında. Gelelim 5. soruya. 5. soru elektroliz sorusu. Elektroliz arkadaşlar nasıl gerçekleşir? Şöyle bir elektroliz kabımız vardır. Bu elektroliz kabının içerisinde bir tarafta anot vardır, bir tarafta katot vardır. Şunu unutmayın. Şöyle elektroliz şöyle yapalım. Şurası artı olsun, burası eksi olsun. Şimdi bunun bir tarafında alüminyum birikir, bir tarafında klor birikir. Arkadaşlar şunu unutmayalım. İnka demiştik ya. İnka. İndirgenme katotta olur arkadaşlar. O zaman bir indirgenme tepkimesi var. Yani bu indirgenme tepkimesi katottur. 2. Yükseltgenme tepkimesi var. Yükseltgenme tepkimesi de nerede olur? Anotta olur. Anot ve katotta neler olur? Elektrolizde arkadaşlar bir bileşik elementlerine ayrılır. Elementlerine ayrılırken şöyle buluruz. Burada klor 7A olduğu için eksi 1 değerli kalır. Eksi 1, 3 tanesi de eksi 3'tür. Alüminyum nedir? Artı 3'tür. O zaman alüminyum burada neye dönüşecek? Elementine. Elementine dönüşürken alüminyum artı 3 artı 3 tane elektron alır. İndirgenir yani alüminyum katısına dönüşür. Gelelim diğerinde klor. Klor da klor eksi neye dönüşecektir? Klor 2 gazına dönüşecektir. Şöyle yapalım, gaz diyelim. Ama ne yaparak dönüşecek? Eksiden sıfıra gitti. Yani yükseltgenecektir. Buna da şöyle yapalım. 2 elektron diyelim. Çünkü şurayı 2 ile çarpacağız. 2 tane klor, 2 tane klor. Bakın arkadaşlar, indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri bu şekilde olur. Şimdi ben soruyu şöyle çözeceğim. Elektroliz devresinde şu meydana gelir. Alüminyum burada birikirken şu elektrodun kütlesinde neden? Artı olduğu için artıları eksi çeker. O zaman burası nedir arkadaşlar? Katottur. Şurası da anot olur. Anotta da klor eksi nereye? Buraya çıkacak. Ama şuradan şöyle klor gazı olarak dışarıya çıkar. Burada soruyu şöyle çözebiliriz. Bir devreden işte geçen yük miktarı akım çarpı süredir arkadaşlar. Yani Q eşittir IT formülünden bulunur. I çarpı T. Nedir bu Q? Q yük miktarıdır. Yük miktarım eşittir. Akımımız 250 amper çarpı süremizi de saniye alacağız. 386. Bu ikisini çarptığımda 96.500 Klon yapar. Yani bu 96.500 klon benim yük miktarımdır. Bu 96.500 klon Faraday yasalarına göre 1 mol elektron yapar. Aslında bu tepkimeyi yazdıktan sonra çok basittir soruyu çözmek bunun üzerinde. Şöyle yaparsınız, elektron sayılarını eşitlersiniz. Eşitlemek için ne yapacağız? Burayı 2 ile çarpacağım, burayı 3 ile çarpacağım. Çarpalım hemen. Şöyle yapalım. Şurası 2, şurası 6 oldu, şurası 2 oldu değil mi? Burası 3 ile çarptığımda 6 oldu, şurası 3 oldu, burası da 6. Elektronları eşitledim mi? Şimdi arkadaşlar elektron miktarım benim eşit. Şurası 1 mol elektron. Burası 1 mol elektronsa burası da 1 mol elektron. Çünkü sadece bir devre var. Buradan 1 mol elektron geçiyorsa buradan da 1 mol elektron geçecek. Peki 1 mol elektron 6'ya 1 ise 2'ye kaçtır? 3'te 1'e. 1 bölü 3 mol. Ben o zaman katotta, bakın katotta açığa çıkan madde kaç gramdır? 1 bölü 3 mol alüminyum. Şöyle yaparım. N eşittir M bölü MA yaparım. Soruyu bitirdik aslında. Mol sayım 1 bölü 3 eşittir. Kütlesi M. Bunu istiyorum. MA'sı kaçmış alüminyumun? 27. 27. Buradan kütlemiz eşittir 9 gram olarak çıkar. Veya hiçbir şey bilmiyorsak bunu da kullanabileceğimiz bir formül var arkadaşlar. Anotta veya katotta açığa çıkan madde miktarı eşittir MA bölü Z çarpı Q bölü 96.500 diye bir formülümüz var. Ya ben bazen formülü unutabilirsiniz diye bu yolu da gösteriyorum. Bu da ikinci yolumuz olsun arkadaşlar. Ne yapacağım? Eşittir diyelim. MA'sı alüminyumun 27 ama tabii alüminyum mu klor mu olacağını bilmeniz gerekiyor. Yani katotta kim var? Alüminyum 27 bölü Z, bu da tesir değerlidir arkadaşlar. Alınan verilen elektron. Alüminyum burada 3 tane elektron. Yani artı 3. Onu yazacağım. Çarpı akım miktarı, yük miktarımızı burada bulmuştuk. 96.500 bölü 96.500. Buradan şunları sadeleştiririz. Şunu da şuna böldüğümüzde 9 gram alüminyum açığa çıkar diye tek kalemde bir işlem yapabilirsiniz. Ama tabii benim tavsiyem şunu da kullanabilirsiniz açıkçası. Gelelim bir diğer soruya. 6. soruya. 6. soru bir Nernst eşitliğini kullanabileceğimiz derişimleri farklı çözeltilerle hazırlanan bir elektrokimyasal pil. Dikkat ederseniz burası 0,01 mol molar, burası 1 molar. Şimdi arkadaşlar bu soruda çinko, çinko artı 2'ye, bakır, bakır artı 2'ye ama bunların ikisi aynı anda gerçekleşmez. Büyük olan sabit kalır, diğerini ters çevirirsiniz. Çünkü bu yükseltgenmedir, büyüktür.
İndirgenme de bunu yazacağım. Fakat indirgenmesini nasıl yazacağım? Bu yükseltgenme olarak verilmiş bize. Bakır artı 2 artı, yani ters çevirdim. E0 değerim de 0,34 volt. Peki şurasıyla işim kalmadı. İndirgenme ve yükseltgenme yazdım. Bunları topladığımda ben başlangıçtaki pil gerilimini elde ederim. Ama bunlar standart çözelti ise birer molarsa olur. Standart değiller çünkü bunun derişimi farklı. O zaman benim E pil değerim arkadaşlar şu an standart pil değerim nedir? 1,10 volttur. Şimdi buradaki olayda ne oluyor? Şu meydana geliyor. Buradaki derişim miktarım işte 0,01 mol. Nernst eşitliğine göre derişimin etkisi şöyle. Normalde pil gerilimini bulurken E pil şöyle standart pil gerilimi eksi Nernst eşitliğinde 0,0592 bölü N burası. Fakat burada 0,06'yı kullanın demişiz. 0,06 bölü N çarpı logaritma QC diye anlık denge kesridir. Anlık denge kesri arkadaşlar logaritma QC eşittir seyreltik kısım bölü derişik kısımdır. Yani anot bölü katottur aslında. Seyreltik kısım neresi arkadaşlar? Çinko. Çinkonun derişimi 0,01 mol. O zaman buraya yazacağım. E pil eşittir. Pilin standart gerilimi 1,10 volt. Eksi 0,06. N dediğimiz şey de alınan verilen elektron. Burada 2 elektron alınıp verilmiş. 2 yazıyoruz. Logaritma QC de seyreltik bölü derişik. Yani şurası 10 üzeri eksi 2. Alt tarafta 1 molardı. Şimdi şurada logaritmayı unuttuk. Logaritma. Logaritmada böyle bir ifade görürseniz arkadaşlar bunu başa alıyoruz ve artı olarak geçer. Şurası 1,10. Şuraya artı geldi. 2 ile çarptım değil mi? 2'yi buraya yazdım. 0,06 bölü 2'yi aynen yazdım. O 2'yi logaritma 2 10 tabanında 2 şöyle 2 olarak geçer. Logaritma 10 1'dir zaten. Gitti. O zaman şurasıyla şurası sadeleşti. Buradaki pil gerilimim arkadaşlar 1,10 06 burası 1,16 volt olarak buluruz. Evet, bu soru da böyle. 7. soru aktiflik sorusu arkadaşlar. Aktiflik şöyle Yükseltgenme potansiyelleri verildiyse metalik aktiflikten bahsedebilirim. İndirgenme potansiyelleri verildiyse ametalik aktiflikten bahsedebilirim. Burada indirgenme potansiyelleri verilmiş fakat metalik aktifliklerini istemiş. Zaten bu katyonların indirgenme gerilimleri bu. Ama bunların yükseltgenme gerilimlerine çevirmem gerekiyor ki büyük olan daha aktif olduğu çıksın. Burada demirden demir artı 2'ye yükseltgenme ters çevirdiğim zaman buradaki E0 değerim arkadaşlar işaret değiştirir, 0,44 volt olur. Peki buradaki ne olur? Bunu ters çevirdiğimde burası 0,13 volt olur. Burası 2,71 volt olur. Burası da eksi 1,50 volt olur. O zaman yükseltgenme gerilimi en büyük olan en aktif metaldir. En büyük olan kim? Sodyum. Sodyum en aktif metal, yani elektron verme eğilimi en yüksek. Daha sonra demir gelir arkadaşlar. Daha sonra demirden sonra kurşun gelir. Bakın 0,13 volt kurşun. Ondan sonra da altın gelecektir. Evet arkadaşlar. Sorular bu kadar. Evet, bu kadar soru hazırladım. 7 tane soru. Aşağı yukarı bu tip sorularla sınava girersiniz. Sınavın PDF'ini de videonun altına link bırakacağım. Oradan indirip kendiniz de çözmeye çalışabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.